Evet, şimdi
Ne desem?
Kemaliye taş yoluna giriyoruz. Karanlık kanyonun sırtından kayaların üzerinde yol yapılmış.
Hocam şimdi
Benzin mi?
evet.
Ha. Yo. Ben onları kırparım ya. Evet. Taş bir tünelden şu anda çıktık. Yalnız dostum yolumuz çok uzun ya. Oo. Evet, bu daracık yoldan. Evet. İki var var, biraz var gel.
Benim yerim var mı? Sağda.
Evet, iki arabanın.
Var mı hocam sağda?
Yok yok, fazla yanaşma. Biraz daha yanaşabilirsin, hafif yanaş. Bu tarafa kır, bu tarafa kır. Tamam. Yok yok, burada yarım metre daha var da. Evet. Abi yavaş git. Birinci viteste, ikinci vitesi geçme. Buralarda uçuruma düşmeye hiç niyetimiz yok.
Abuzer ama bu haksızlık.
<laughs> Ya yarı yolda ben geçerim ya. Aslında bu bölümü çekmeyecektim de. Şu ileride tam karanlık kanyona girilen yerden itibaren çekseydim. Evet. Karşıda bir tünelden kapı açılmış. Havalandırma. Aşağıda kanyonda tekne turu yapılıyor.
Ya demek ki eski Kemal yolu bu yol muymuş?
Bilmem, sana öyle mi söyledi?
Yok.
Sanmıyorum abi.
Ya burası karanlık tünele, kanyona giriş özellikle yapılmış.
Yazıcıoğlu yapmış olabilir. Yola kayalar düşmüş. Ama gördüğünüz gibi kayalar düşmüş yola. Vay be. Yani Ercan ileride kafamı çekmesin.
Neredesin ya?
Böyle kanserden veya bir trafik kazasından ölmekten daha onurlu bir ölüm. Kanyonda ölmekten.